Evet arkadaşlar, e, Roblox'ta Rex katılmıştı zaten. Lan ne oluyor? Özel sunucu. Neyse, bugün sizlerle birlikte kargo gönderme oyunu oynayacağız. İnşallah kargo oyununa girmez. Şimdi bazen hata çıkıyor. Neyse arkadaşlar, Roblox oynamamı çok istemişsiniz. Onlarca bir yorum var. Abi Roblox, abi Roblox, abi Roblox, abi Roblox, abi Roblox, abi Roblox. Sadece sende mi o ezik tren var sanıyorsun? Manyak ata. Heh. Ben de böyle şekilli şekilli tren var. Adamın suratı kızdı bak. Ehe, ben de böyle şekilli şekilli tren var. Şekilli şekilli tren var. Şekilli şekilli tren var. Şekilli. Evet arkadaşlar, bu da videomuz sona eriyor sanırım. Yemek yiyeceğim çünkü hasta hasta video çekiyorum. Hadi görüşürüz.
Televizyonu açacağım çünkü. Ya odaya git. Yemeği yapıyorum zaten.
Lan.